İngiltere'de 22 Temmuz'da tatile giren ve 6 Eylül'de açılması planlanan parlamentonun Afganistan'daki durumu ele almak üzere gelecek hafta toplanacağı bildirildi. GBP-USD paritesi toplantı öncesinde hafif aşağı yönlü seyrediyor. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari, birkaç günlük istihdam verisinin ABD ekonomisinin toparlanma sinyalini verebileceğini ve bu durumun varlık alımlarını azaltmasına olanak sağlayabileceğini belirtti. Ons altın açıklamaların ardından aşağı yönlü seyir izliyor. Çin'de perakende satışları ve sanayi üretimi ülkede delta varyantının yeni riskleri ortaya çıkarmasıyla ekonomist beklentilerinin altında kaldı. Asya borsalarındaki endişenin ardından petrol fiyatlarında geri çekilmeler görülüyor. Digital Currency Group CEO'su Barry Silbert, Bitcoin'in 100.000 dolara doğru gittiğine inanıyor. Bitcoin geri çekilmelerinin ardından güne yukarı yönlü bir şekilde başladı.